Son şampiyon Apoleti ile başladığı sezona Avrupa'nın en önemli baş antrenörlerinden biri olan Dimitris Itoudis'le anlaşarak giren Fenerbahçe Beko, yabancı rotasyonuna yaptığı eklemelerle Avrupa'da da iddialı olduğunun sinyallerini verdi. Sezonu Anadolu Efes'te oynanan Cumhurbaşkanlığı Kupası mücadelesiyle başlayan Sarı Lacivertliler ilk resmi maçtan mağlubiyetle ayrıldı. Ancak sezona ivmeli bir giriş yaptı. Fenerbahçe Beko, Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nin ilk dokuz haftasını namağlup geçen tek takım oldu.
Jaylen Brown kurtuldu rakibden. Jaylen Brown smaça giderken blok geldi Booker'dan. Nick Calathes. Nick Calathes. Scottie Wilbekin bu kez ters taraf. Bir üçlük daha. Bu da isabetli. Scottie Wilbekin damga vurdu bu bölüme. Fenerbahçe Beko adına.
Şehmus Hazer. Şehmus tam sahayı geçti. Şehmus Hazer! Maçın en iyi hareketi Şehmus Hazer'den. İkili oyunda bu kez Samet G X maçı bitiriyor.
Ligdeki ilk yenilgisini sezonun flaş rakibi Türk Telekom karşısında Ülker Arena'da alan Sarı Lacivertliler, ardından Yukatel Merkez Efendi'ye de deplasmanda kaybederek üst üste iki mağlubiyet aldı. Sonraki süreçte biri uzatmadaki Anadolu Efes maçı olmak üzere üst üste sekiz galibiyet alarak yeniden ritim ve moral kazanan Fenerbahçe Beko, sezon sonu yaklaşırken Euroleague'de playoff hattına da tutunmaya çalıştı. Ancak Sarı lacivertli ekipte sakatlıklar bu bölümde can sıkmaya başladı. Euroleague'de son düzlüğü iyi geçemese de sekizinci sıradan playoff'a girmeyi başaran Sarı lacivertliler, Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde de son haftalarda benzer bir performans sergiledi.
Şimdi Nigel Hayes Davis potaya doğru gitti. Hayes Davis basket, bir de faul. Nigel Hayes Davis.
Buna rağmen EuroLeague playofflarında rakibi Olympiakos'a beş maç süren bir mücadele sonunda kaybetti ve Final Four biletini alamadı. Sarı lacivertler ligde ise on üç Mart itibariyle çıktığı on bir maçta Pınar Karşıyaka, Tofaş, Türk Telekom ve Anadolu Efes'e kaybetti.
doksan altı doksan bir Anadolu Efes üstünlüğü Fenerbahçe Beko karşısında.
Ligdeki toplam altı yenilgisinin dördünü bu süreçte almasına rağmen Türk Telekom'un ardından ikinci basamakta sezonu noktaladı. Normal sezondaki on beş iç saha karşılaşmasında bir kez kaybeden Itoudis'in öğrencileri playoff çeyrek finalinde Tofaş'la eşleşti.
Hava atışıyla birlikte ilk hücum Tofaş'ın. Şimdi hızlı hücum fırsatı Fenerbahçe Beko için. Pas Jonathan Motley'e, Motley smacı vurdu.
Orhun Ene yönetimindeki son dokuz lig maçının sekizini kazanarak playoff'a adını yazdıran Bursa ekibi karşısında baskın bir performansla iki maçı kazanan Fenerbahçe yarı finale yükseldi. Tofaş karşısında iki maçta doksan beş virgül beş sayı ortalamasıyla sezon sonuna formda geldiğini gösteren Sarı Lacivertler yarı finali de ev sahibi avantajıyla çıktı.
Jonathan Motley. Motley Oo. Tam sahayı geçti, smacı vurdu. Jonathan Motley. Dyshawn Pierre çembere gitti ve smacı vurdu sol eliyle.
Fenerbahçe Beko yarı finalde son iki sezonda finalde karşılaştığı Anadolu Efes'le eşleşti. İki takım arasında normal sezondaki mücadelelerde bir birlik eşitlik vardı. Yarı final serisinin Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'ndaki ilk maçı sıra dışı bir şekilde sona erdi. Sarı lacivertliler rakibini tam kırk iki sayı farkla yüz sekiz altmış altı mağlup etti.
üç sayılık isabet Nigel Hayes Davis'ten. Motley smacı bitirdi. Dyshawn Pierre asisti yapıyor. Fenerbahçe Beko Anadolu Efes'i yüz sekiz altmış altı mağlup etmeyi başarıyor.
İkinci maçta benzer bir hızla başladı. İlk yarıda fark ev sahibi ekip lehine on üç sayıya kadar çıktı. Ancak ikinci yarıda başlayan Anadolu Efes rüzgarını durduramadı ve Sarı lacivertler bu sefer on üç sayı geriye düştü.
Karşılaşmanın son yirmi sekiz saniyesine Anadolu Efes yedi sayı önde girdi. Önce Guduric, ardından Biberovic'le iki üç sayılık isabet bulan Fenerbahçe Beko, Nigel Hayes Davis'in basketiyle bitime dört saniye kala doksan seksen dokuz öne geçti.
Nigel Hayes Davis topu çaldı, smaçla bitirdi. Nigel Hayes Davis Fenerbahçe Beko'yu öne geçiriyor.
Saha kenarındaki taraftarlar ayağa kalkınca oyun durdu ve Will Clyburn hiç beklenmeyen bir anda dengeli bir üç sayılık atışla maça son noktayı koydu. Clyburn sezon içinde ligde oynanan maçta da dip köşeden benzer bir üçlükle maçı uzatmaya götürmüştü.
iki saniye, bir saniye, Clyburn çok zor atış. Will Clyburn galibiyete getiren üçlüyü atıyor. Will Clyburn galibiyeti Anadolu Efes'e getiriyor.
Bu sefer ise doksan iki doksanlık skorla hem takımına maçı kazandıran hem de seriyi eşitleyen sayıyı attı ve belki de serinin yönünü değiştirdi. Sinan Erdem Spor Salonu'nda gerçekleşen üçüncü randevuda da gülen taraf doksan yedi doksan birlik skorla Anadolu Efes oldu.
Anadolu Efes doksan yedi, Fenerbahçe Beko doksan bir.
Serinin dördüncü maçı yine kıran kırana bir mücadeleye sahne oldu. Fenerbahçe Beko sahadan seksen yedi yetmiş sekiz mağlup ayrılınca Sarı lacivertlerin sezonu yarı finalde son buldu.
Ve Anadolu Efes Fenerbahçe Beko'yu seksen yedi yetmiş sekiz mağlup etmeyi başarıyor. Ve Türkiye Sigorta Basketbol Süper Ligi'nde finale yükselen ilk takım oluyor.